Ve koronavirüs gündemi. Afyonkarahisar'da koronavirüsle mücadele devam ediyor. Başarılı bir şekilde de devam ediyor aslında. Vaka sayıları da düştü. Hatta 20'nin altına düşmüştü geçtiğimiz günlerde. Haberini paylaşmıştık ama şimdi de mutasyonlu virüs tartışmaları var. Sadece Afyonkarahisar'da değil, hem Türkiye'de hem de dünya genelinde mutasyonlu virüs, yani bulaşma hızı daha çabuk olan virüs Afyon'da 2 kişide tespit edildi. O haberin ayrıntılarına bakacağız.
Mutasyonlu virüs kervanına Afyonkarahisar'da katıldı. Afyonkarahisar'da koronavirüsle mücadele tüm hızıyla sürerken kentte 2’si pozitif mutasyonlu virüs, 7'si temaslı olmak üzere 9 kişi karantinaya alındı. Afyonkarahisar'da pandemi dolayısıyla alınan önlemler sayesinde vaka sayılarında ciddi bir düşüş yaşanıyor. Kentte vaka sayıları 20'nin altına düştü. Ancak dün yapılan Covid-19 testlerinde 2 kişide mutasyonlu virüse rastlandı. Kent merkezinde yaşadıkları öğrenilen kişilerden biri hastanede, diğeri ise evinde karantinaya alındı. Olay üzerine testleri pozitif çıkan 2 kişiyle birlikte temaslı oldukları belirtilen 7 kişi evlerinde karantinaya alındı. Evlerinde karantinada olan biri pozitif, 7'si temaslı olan şahısların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.